Arkadaşlar abone olmasını çok istiyorum. Ne olur. Gerçekten. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika videodayız. Açıyorum. Ve işte karşıdan da göstereyim. Şuradaki şeyler çikolata, şeker, şeker, çilek, süt. Açtım. İçindeki malzemeleri. Bütün eşyaları koyacağım. İlk bunu koyalım. Sonra nerede şu aparat? Aparata böyle yapıyorduk değil mi? Oy. Arkadaşlar burada yanımdakileri gördünüz mü? Rabia. Senden nefret ediyorum. Bu ara herkes Messi'yi seviyor. Arada Ronaldo. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar sonra herkese satacağım yesinler. Şimdi bakalım. Dum dum çıkıp. Şöyle şunu da koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu şuraya koyalım. Sonra listemizi buraya koyalım senin. Şuraya koyalım. Şimdi biraz sessiz olalım. E bu ne? Elbisemden geliyormuş.
Harbiden ya.
Gösteriyorum. 1, 2, 3. Bir dakika görmeyin siz.
Kekleri şöyle alalım bir. Abrakadabra. Kekler kaybol sky. Açıl susam açıl. Kekler kaybolsun. Arkadaşlar gördünüz mü? Kayboldu. Şimdi kekleri getireceğim. Kekler aslında benim bu içinde. Yok be, şimdi değil. Onu ben kafama saklanıp çıkartacağım. Aşağı koymuştum böyle Allah. Gösteriyorum. 1, 2, 3. Şimdi onları satalım arkadaşlara. Arkadaşlar menü vereyim. Bakın. Şöyle var. Size bir hamburgerimi göstereyim mi? Ne? Hayır.
Hayır.
Size bir şey göster. Eşki. Bakın bundan nasıl acı vereceğim. Şimdi hangi menü istediniz arkadaşlar? Bunu mu? Bunu mu? Bunu istediniz herhalde. Değil mi? Şimdi böyle ayılı var, yıldızlı var. Ay, bunun üstündeki yok diye böyle arkasını çevirelim. Bakın. Hangisini istiyorsunuz? Ayılı var, karpuzlu var. Yıldız. Sonraki videomuz için abone plaketine bunu göster. Dur, ben kendimi tutacağım. Arkadaşlar gerçekten abone plaketini istiyorum. Like etmenizi istiyorum. Olur.